Akçakoca Belediyesi ilçede sağlık yatırımlarını destekleyen önemli bir altyapı çalışmasına daha imza attı. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekipleri yapımında sona yaklaşılan yeni Akçakoca İlçe Devlet Hastanesi'nin içme suyu ve atık su hattı çalışmalarına başladı. Proje kapsamında iki yüz elli metre uzunluğundaki içme suyu hattının yüz metresi çelik, kalan yüz elli metresi ise polietilen boru ile inşa edilecek. Atık su hattında ise altı yüz metrelik hattın yüz metresi çelik boru, beş yüz metresi korige boru kullanılarak tamamlanacak. Böylece hastaneye kesintisiz temiz su sağlanırken atık sular da güvenli bir şekilde taşınacak. Belediye yetkilileri altyapı yatırımlarının sadece hastaneye değil çevredeki bölgeye de fayda sağlayacağını vurguladı. Çalışmalar tamamlandığında bölge halkı modern, güvenli ve sağlıklı altyapı hizmetine kavuşmuş olacak. Akçakoca Belediyesi sağlık yatırımlarını altyapı desteği anlayışıyla yürüttüğü bu projeyle ilçenin hem bugününe hem de geleceğine yatırım yapıyor. Belediye güçlü altyapının modern bir kentin temel şartı olduğunun altını çizerek çalışmaların kararlılıkla süreceğini belirtti.